Arkadaşlar malum kış ayları geldi. Genelde hepimiz grip, nezle, soğuk algınlığına kapılıyoruz. Benim için çok önemli bir şifa kaynağım. Karışımı sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar gripin benim için çok önemli. Ben gripinle atlattığımı düşünüyorum. İnşallah sizler için de şifalı olur. Limonum var, gripinim, sodam. Limonu arkadaşlar sıkıyoruz. Bir tane limon sıkabilirsiniz. Limonlarım gördüğünüz gibi yeşil renk. Bahçemizden kopardığımız. Arkadaşlar limonu büyük bir bardağımızın içine boşaltalım. Gripinimizi ilave ediyoruz. Arkadaşlar bu gripinin tozunu kullanacağız. Tozunu içine boşaltıyoruz. Limon, gripin. Sodamızı da açıyoruz arkadaşlar. Bu şimdi köpürecek. Şöyle biraz yukarıdan şey yapalım ki biraz köpürsün. Büyük bardak seçmenizi öneririm. Arkadaşlar bunu içiyoruz. İçtikten sonra üstümüze e, yorgan veya iki battaniye sağlam sıkı giyinelim. Bir terleyelim. Terledikten sonra inşallah hiçbir şeyimiz kalmayacak. Bana iyi geliyor. İnşallah sizlere de iyi gelir. Allah şifa versin diyelim.